Oldukça uzun sürdü. Her sabah çamur içinde uyanıyordum. Ellerim, yüzüm hatta yastığım bile kirliydi. Evde yatağımda olmam bile beni korkuttu. Ancak aptal görünmekten korktum. Bu yüzden sessiz kaldım ve kimseye söylemedim. Ne yazık ki annem beni her zaman anlamadı ve desteklemedi. Aşk hayatını başka bir adamla düzeltiyordu. Onun muhteşem malikanesinde yaşadık. Zengin bir adam olduğu için bizi maddi sıkıntılardan kurtarıyordu. Bu yüzden annem ona sıkıca sarılıyordu. Ondan hoşlanmamama rağmen annemin seçimiydi. Babamın bizi terk ettiği gibi onu gerçekten mutlu etmek istedim. Bunu hak etti. Boşandıktan sonra çok endişeliydi. Harap oldu ve sadece şimdi Cem ile evlendiğinden gözleri parlıyordu. Merhaba çocuklar. Benim adım Eda ve hayatımda olanlardan dolayı hala şoktayım. Sıradan bir A alan iyi bir öğrenciydim ve üniversiteye gitmekten mutluluk duydum. Okumaktan keyif aldım. Ödev yapmayı ve öğretmenlerim gözünden övgü görmeyi çok sevdim. Endişelerim bile sabahları ruh halimi bozmadı. Bir keresinde annem ve üvey babam birkaç günlüğüne iş gezisine çıktıklarında kız arkadaşlarım Suzan ve İzel'i davet ettim. Masum bir fikir gibi görünüyordu ama gerçekten de değildi. Pizza sipariş ettik. Hüzünlü romantik filmler izledik. Ağladık, güldük, dedikodu yaptık. Konuşmaktan yorulduk ve yatağa gittik. Ertesi sabah anlattığım hikaye bir korku hikayesi olarak kabul edilebilir. O gece Suzan biraz su içmek için uyandı. Etrafa baktı. Ama ne yatakta ne de odada değildim. Aşağı indi. Beni orada bulamadı. Biraz su içti. İzel'i uyandırdı. Ama ben hala kayıptım. Endişelenmeye başladılar. Dışarıya çıktılar. Ama arka bahçede değildim. Mutfakta beni beklemeye başladılar. 40 dakika sonra orada olma ihtimaline karşı sokağımıza bile gittiler. Güneş doğuyordu ve aniden pencereden dışarıya baktılar. Beni gördüler. Kapıdan gelmiştim ve yavaş yavaş evin yolunu yürüyordum. Sonra eve girmek yerine çite döndüm ve zemin beni yutmuş gibi görünüyordu. 5 dakika içinde yerden çıktım. Kızlar bana doğru koştu ve bana bağırmaya başladı.
Bana nerede olduğumu sormaya başladılar ve neden onları terk edeceğim konusunda uyarmadığımı sordular. Ama cevap yoktu. Gözlerim kapalıyken sessizce yürüyordum. Kimse veya hiçbir şey için karşılık vermedim. Sadece evin kapısını açtım ve yukarı çıkmaya başladım. Şimdi bu video zombilerle ilgili gibi görünebilir. Ama değil. İzlemeye devam. Yatağa gittim ve hiçbir şey olmamış gibi uyuyakaldım. Birkaç saat sonra gözlerimi açtım ve kız arkadaşlarımın etrafımda durduğunu gördüm. Onlara neler olduğunu sordum ve sonra önceki gecenin olaylarını öğrendim. Ellerime baktım ve tekrar kirli olduklarını anladım. Sonunda gerçeği söylemeye karar verdim. Bana bir şeyler olduğundan şüphelendiğimi itiraf ettim. Ama tam olarak ne olduğunu bilmiyordum ve anlamadım. Geceleri maceralarım sırasında nerede kaybolduğumu kontrol etmek için bir planımız vardı. Oraya yaklaştığımızda şüpheli bir şey yoktu. Sadece çimen. Neredeyse bütün gün orada duruyorduk. Ama yer altına nasıl gireceğimizi anlamadık. İzel daha fazla bekleyemedi ve sinirlenmeye başladı. Ve yerlerde gizli bir geçit açıldı. Birbirimize baktık ve aşağı indik. Bir laboratuvardı. Ama neden yer altındaydı? Oraya kimin ihtiyacı vardı? Etrafa bakmaya başladık ve bir tık sesi duyduk. Bir anda ışık söndü ve zindanda kilitli olduğumuzu anladık.